Çocuklar merhaba. Bugün sizlerle birlikte renkleri göster oyunu yapacağız. Bunun için kamerayı kullanacağız ve yeni bir uzantı kullanacağız. Uzantımız şu. Öncelikle oyunumuzu göstereyim, ondan sonra uzantıyı göstereyim. Oyunumuz şu şekilde oynanıyor. Ee, tam ekrana alalım. Yeşil bayrağa bastığımızda kameramız çalışıyor ve kameramız o anda ekranda, bakın şöyle ben renk olmayan bir yere çevireyim kamerayı. Ekranda herhangi bir renk yok ise tahtada renk yok yazısı çıkıyor. Bir renk gösterdiğimizde mesela mavi rengi gösterdiğimizde tahtamız mavi oluyor. Eğer pembe rengi gösterirsek tahtamız pembe oluyor. Ekranda renk yoksa, herhangi bir renk algılamıyorsa tahtamız renk yok şeklinde çalışıyor. Mor rengi gösteriyorum. Tahtamız mor. Turuncu rengi gösteriyorum. Turuncu. Kameraya renkleri tek tek gösteriyorum. Ve yeşil. Yeşil, tahtamız yeşil renge dönüyor. Renk olmadığı zaman ise ekranda renk yok şeklinde uyarımızı veriyor. Bugün bu etkinliğimizi yapacağız. Şimdi bunun için öncelikle yapmamız gereken şey şu. Kuklalara geliyorum. Daha doğrusu yeni bir sahne açalım en baştan. Kaydetme diyorum. E, vakit kaybetmemek adına şöyle yapabiliriz. E, burada kuklalardan bir tane çocuk kuklası. Arka planı da sınıf içi bir arka plan ekledim. Bu arka planın kostümler bölümüne gelip birinci sahnemin içerisine tahtayı siyah yapıp renk yok yazdım. Sahnelerimi çoğaltarak sadece tahtanın rengini değiştirdim. Elimdeki renklere göre. Benim elimde şu an mavi, pembe, mor, turuncu ve yeşil renkler var. Bu renklere göre tahtamın her birini boyadım. Ve bakın sadece tahtamın rengini değiştirerek isim verdim arka planlarıma. Tahtaların rengi ve isimleri farklı. Onun dışında sahnemize ekleyeceğimiz herhangi bir şey yok. Kodlarımıza geçersek, şimdi kodlarımızda sadece çocuğumuz yeşil bayrağa tıklandığında üç saniye boyunca renkleri göster ve değişimi izle diye bir konuşma yapıyor üç saniye boyunca. Arka plana geldiğimizde ise kodlarımızı bu sefer arka plana yazıyoruz. Arka planda şunu yapıyoruz. Ee, burada bir eğitim modeli tasarlamamız gerekiyor. Bunun için uzantıya geliyoruz. Uzantıya tıklayarak makina öğrenimi, makina öğrenimi e, et, uzantısını ekliyoruz. Benim şu an zaten ekli olduğu için burada kaldır seçeneği görünüyor. Ekleye tıkladığınızda buraya yeni bir blok ekleniyor. Makina öğrenimi bloğu. Buraya geldiğinizde sizin burası boş olacak. Eğitim modeli seçiyoruz. Eğitim modelini oluştur. Ben şu an beş tane eğitim modeli oluşturmuşum. Yeni bir tane model oluştur diyorum. Yeni model oluştur. Var olan model silinsin mi? Evet, silinsin. Tamam.
Kaç tane rengim var? bir, iki, üç, dört, beş tane rengim var. beş rengim var. Bir tane de renk yok kategorisi olacak. O yüzden altı tane kategoriye ihtiyacım var. Biz daha kısa sürmesi için bugün sadece pembeyi ve yeşili yapalım. Pembe ve yeşil iki kategori yapalım. İki kategorinin pembe ve yeşil için bir tane de e, renk olmadığı zaman yazacağı için renk yok kategorisi üç tane kategori oluştur diyorum. Tamama tıklıyorum. Şu an kamera otomatik çalışıyor. Buradan birinci kategorimin adını pembe yapıyorum. Pembe diyorum ve kameraya pembe rengi gösterip şöyle çevireyim, beyaz arka taraf olsun. Kameraya pembe rengi gösterip öğren butonuna tıklıyorum. Her tıklamamda bakın fotoğrafını çekiyor. Ben farklı açılardan pembe rengi kameraya öğretiyorum. Yani diyorum ki bunu gösterdiğimde ekranına pembe yazacaksın. Pembe sonucunu algılayacaksın. Pembe algıladığında ekranda böyle bir şey görmen gerekiyor. Ne kadar çok fotoğraf çekerseniz algılama değeri o kadar yüksek olur. Bu yüzden ben fotoğraflarımı çekmeye devam ediyorum. Şu an renklerin birbirine çok benzemeyeceği için bariz pembe renkle yeşil renk arasında fark olduğundan dolayı çalışacaktır diye düşünüyorum. Yaklaşık kaç tane? on tane fotoğraf çektim. Pembe renk için yeterli. Buraya ikinci kategoriye yeşil yazıyorum. Ve yeşil rengi gösterip fotoğraflarımı almaya başlıyorum. Bakın farklı açılardan, uzaktan, yakından. Ve bir de buraya üçüncü kategori olarak renk yok yazıyorum. Ve boş bir alana kameramı çevirip burada da boş alanda fotoğraf çekiyorum. Boşluğun fotoğrafını çekiyorum. Yani arka plan fotoğrafı çekiyorum. Çünkü orada herhangi bir renk algılamasını istemiyorum. Renk gösterilmediği zaman bu kısmı algılasını istiyorum. Evet. Şimdi modeli kullan dedim. Modeli kullan diyorum. Şimdi gençler kodlarıma yeşil bayrağı tıklandığında sürekli şunu kontrol et. Eğer tarama sonucum, şuradaki kodları alıyorum. Eğer tarama sonucum pembe ise hangi dekora geçecek? Pembe dekoruna geçecek. Eğer tarama sonucum yeşilse yeşil dekoruna geçecek. Bizde sadece iki renk vardı. Bir de boş yok. Boş yani hiçbir rengin olmadığı durum vardı. Eğer renk yok dekorum varsa, yani herhangi bir renk yoksa ekranda renk yok dekoruna geç. Şimdi oyunumu çalıştırıyorum hemen.
Yeşil bayrağa bastım. üç saniye boyunca renkleri göster ve değişimi izle dedi. Şu an bakın herhangi bir renk görmediği için ekranda renk yok yazıyor. Yeşil rengi gösteriyorum. Ek tahtam yeşil oldu. Pembe rengi gösteriyorum. Bakın tahtam pembe oldu. Bilgisayarın hızından dolayı biraz yavaş çalışıyor. Bu şekilde renkleri göstererek bir e, makine öğrenimiyle bir program gerçekleştirmiş olduk.